Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.
Evet, Ankara'dan tekrardan selamlar. Aracımız Volvo S seksen. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz model iki nokta sıfır T beş bir araç, turbo motorlu. Ee, Özkan, hemen kendisine dönüyorum.
Merhabalar.
V G T montajına geldi. Abi dedi, ben bir yıldır V G T sistemini araştırıyorum.
Aynen.
Ee, bir e, egzoz emisyon testim var. Ben dedi V G T öncesi aracımı e, ve e, e, emisyon sistemine sokalım V G T şekilde.
Ve V G T sonrası.
Bir de V G T'yi kullandıktan sonra bakalım dedi. Aracına V G T montajını yaptık, dolaştık geldik. V G T öncesi de e, değerleri buraya not etmiştik. Hemen bakalım beraber. Özkancığım, doğru mu? V G T'siz aracın karbon monoksit değerleri G olan gaz, B olan benzin.
Doğru doğru.
E, V G T'siz iki nokta on yediye, e, V G T'siz de sıfır nokta yetmiş sekizdi.
V G T'li, evet, V G T'siz. Hı hı.
Arkadaşlar sıkı durun, hemen paylaşıyoruz değerleri. Şu anda canlı canlı. E, bu arada şeyi de göstereyim.
Tabii çalışıyor şu an.
Hortum takılı aracımıza. Araç şu an çalışıyor. Emisyon, e, sistemimiz de aracın egzozuna bağlı. Şu anda araçta V G T var. Ve değerleri beraber paylaşalım sizle. Evet. Neye düştü arkadaşlar? Görüyorsunuz her taraf yemyeşil.
Şuna bak. Fabrika değerlerinde ya.
sıfır nokta on dört, e, sıfır nokta on dörde düşmüş karbon monoksit değerleri. Bu çok iyi. Araç şu an tam yanmaya geçti. Tekrar paylaşıyorum. V G T'siz iki nokta on yedi, gazda sıfır nokta yetmiş sekiz, e, benzindeydi. Şu anda bakıyorsunuz sıfır nokta on beş. Araç çok stabil çalışmaya başladı. Ve bütün yeşilleri de yaktı. Araç şu an tam yanmaya geçti. V G T'nin sayesinde. V G T aracın yanma odasına havada bulunan yüzde yirmi bir oksijeni çok hızlı bir şekilde nüfus ettirdiği için tam yan-, yanma yapıyor arkadaşlar. Ve bunun karşılığında da hemen V G T'li aracımız gazda sıfır nokta on dörde, benzinde de sıfır nokta on ikiye kadar düştü. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Özkan'a hayırlı olsun diyoruz. V G T ailemize hoş geldin Özkan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş bulduk.
Ankara'dan tekrar sevgi ve selamlar.
Teşekkür ederim.
Aracınızda yüzde kırka varan yakıt tasarrufu V G T ile mümkün. Test sürüşü için hemen V G T nokta com nokta T R.